Mağazamızın iç tadilatı neredeyse bitti. Elhamdülillah. Ürünlerimizi raflara yerleştirdik. Bir taraftan tabelamızın yapımına devam ederken diğer taraftan mağazamızın içindeki ufak tefek eksikleri gidermeye çalışıyorum. Benden önceki kiracı dükkanda mültecileri çalıştırdığı için dükkan dışarıdan gözükmesin diye camları tamamen siyah etiketlerle kapatmış. Mağazamız artık müşterilerimizi ve misafirlerimizi ağırlamaya hazır olduğu için bugün camlardaki etiketleri çıkartıyorum. Daha önceki kiracılar alüminyum doğramaları hiç silmedikleri için onları temizlemek beni epeyce uğraştırdı. Daha sonra dükkanın dışında kepenk olmadığı için akşamları camları kapatabilmek niyetiyle stor perdeler yaptırdım. Alüminyumları temizleyip camlardaki etiketleri söktükten sonra perdelerimin montajını yapıyorum. Daha sonra dışarıya reklam için yapıştırılan etiketleri de kazıyarak söküyorum. Güzelce de yıkadıktan sonra artık çiçek gibi oldu elhamdülillah. Bir maşallahınızı alırım. Daha önceki videolarımızı izleyip soranlara da cevap vermiş olayım. Merdiven altı bir işletme değiliz. Ruhsatımız, vergi levhamız, gıda üreticisi belgemiz, marka tescilimiz, patent onayımız hepsi elhamdülillah aldık. Her şeyimiz resmi. Bütün ürünlerimizi fuat abi nokta com nokta tr adresinden inceleyebilir, sayfamızdaki WhatsApp butonuna tıklayarak ya da D M'den mesaj atarak sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz ve gönül rahatlığı ile siparişlerinizi verebilirsiniz. Türkiye'nin her yerine gönderim yapıyorum. Mağazamızın açılış sürecinin videolarını paylaştıktan sonra ürünlerimizle de alakalı üretim ve bilgilendirme videoları paylaşacağım inşallah. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz ve selam.